Geçen sezon oldukça zorlu bir süreç geçiren Salih'in Beşiktaş'taki geleceği belirsizdi. Roma dönemlerini hatırladığımızda Beşiktaş'taki performansı inişli çıkışlıydı. Ancak Roma ve İtalya döneminde daha iyi olmalıydı. Hüseyin Yücer, transfer arayışlarının devam ettiğini ve her şeyin yolunda olduğunu belirtti. Dün yapılan basın toplantısında geniş kadronun kötü bir kadro olmadığını söyledi. Beşiktaş'ın rakiplerinin kadrosunun daha iyi olduğunu ve bu durumun problem yarattığını dile getirdi. Pandemi döneminde Milan'ı şampiyon yapan adamın Galatasaray'ın şampiyonluğundaki katkısının büyük olduğunu ve Beşiktaş'ın bu ligde iki düzenli rakibi olduğunu söyledi. Bu nedenle Beşiktaş'ın çalışmalarının değerli olduğunu, ancak yeterli olup olmayacağını zaman göstereceğini belirtti. Beşiktaş, Fenerbahçe transferi gündemde olan Cenk Tosun'a veda etti. Kulüpten yapılan resmi açıklamada Cenk Tosun'a emekleri için teşekkür edildiği belirtildi. Beşiktaş, transferde Paulista Silva ve Immobile ile bombaları patlatırken kadroya yeni takviyeler de yapılacağını duyurdu. Ancak bunun için mevcut yabancı oyunculardan ayrılıklar yaşanması gerektiği belirtildi. Siyah beyazlıların Kongolu forveti Jackson Muleka, Suudi Arabistan kulüplerinin radarına girmiş durumda. Yıldız futbolcu için Beşiktaş'a teklif yapılacağı öğrenildi. Siyah beyazlı yönetimin Muleka için 8 milyon euroluk bir bonservis belirlediği ve bu rakamın altındaki teklifleri değerlendirmeye almayacağı da gelen haberler arasında. Geçen sezon siyah beyazlı formayla 47 maçta görev yapan Muleka, 9 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Beşiktaş'tan yıllık 1 milyon euro kazanan Yıldız Forvet'in sözleşmesi 2027 Haziran ayında sona erecek. Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un talepleri doğrultusunda Beşiktaş yönetimi orta saha hattını güçlendirmek için sürpriz bir isme kancayı taktı. Kartal, Real Madrid'den ayrılmak istediğini açıklayan İspanyol orta saha oyuncusu Dani Ceballos'u gündemine aldı. Önümüzdeki günlerde oyuncunun menajeriyle temas kurulacağı belirtildi. Van Bronckhorst, 27 yaşındaki orta sahanın transferine onay verdi ve takıma katılması halinde büyük fayda sağlayacağını ifade etti. Geçtiğimiz sezon İspanyol devinde 27 maçta sahaya çıkan tecrübeli orta saha, bir gol ve 2 asistlik performans ortaya koydu. Real Madrid ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Ceballos'un güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Yıldız futbolcu, kariyerinde Real Betis ve Arsenal formalarını da giydi. Yeni sezon öncesi hazırlıklarını Slovenya'nın Maribor şehrinde sürdüren Beşiktaş'ta, yeniden sözleşme yenileyen Salih Uçan, önemli açıklamalarda bulundu. Yeni sezon öncesinde hazırlıkların oldukça iyi geçtiğini belirten Salih, takım arkadaşlarıyla uyum içinde çalıştıklarını ve Süper Kupayı kazanarak lige başlamak istediklerini ifade etti. Beşiktaş, kamp sürecinde elden çıkaracağı isimlerle ilgili çalışmalar yaparken, kamp sonrası kadroya katılacak yeni isimlerle ilgili de teknik direktör Van Bronckhorst'un talepleri doğrultusunda görüşmeler sürdürüyor. Milli golcü Cenk Tosun ile yollarını ayıran Beşiktaş, yerli forvet arayışlarına devam ediyor. Kartal, Rennes forması giyen milli futbolcu Bertuğ Yıldırım'ı gündemine aldı ve Fransız ekibiyle genç oyuncuyu kiralamak için temasa geçeceği öğrenildi.
Rennes, Oyuncuyu bonservis satmak istiyor.
Beşiktaş için Kolombiyalı futbolcu Jhon Arias iddiası ortaya atıldı. Kariyerinde ilk kez Avrupa'ya açılmaya hazırlanan kanat oyuncusu için Beşiktaş'ın somut görüşmeler yaptığı öne sürüldü. Brezilya basınına göre kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen Kolombiyalı yıldız, Beşiktaş'ın tüm şartlarını kabul etti ve maaş talebine olumlu yanıt verdi. Oyuncunun kulübü Fluminense ile görüşmelere başlanacağı belirtildi. Jhon Arias, daha önce Meksika ve Kolombiya ekiplerinde forma giymişti. Rafa Silva ve Ciro Immobile transferleriyle hücum hattını güçlendiren Beşiktaş, kanat transferinde alternatif isimlerle de ilgileniyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, Sassuolo forması giyen Armand Laurent için kulübüyle pazarlık yapılıyor. İtalyan kulübü 10 milyon euro bonservis isterken, Beşiktaş ise rakamı aşağı çekmeye çalışıyor. Geçen sezon 40 maçta forma giyen 25 yaşındaki Fransız oyuncu, 5 gol ve 6 asistlik performans sergiledi. Beşiktaş, ayrıca Benfica'nın 27 yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu David Neres'i gündemine aldı. Başkan Hüseyin Yücel'in bu transferi bitirmek için yoğun çaba harcadığı öğrenildi. Brezilyalı yıldız, geride kalan sezonda Portekiz ekibinde 35 maçta görev yaparken, bu karşılaşmalarda 5 gol ve 10 asist üretti. Portekiz ekibiyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Sambacı'nın güncel piyasa değeri 25 milyon euro. Yerli oyuncularla ilgili de çalışma yürüten Beşiktaş yönetimi, Rizespor formasıyla geçtiğimiz sezona damga vuran Emirhan Topçu ile ilgileniyor. Rizespor ile 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunan 23 yaşındaki futbolcuyla Trabzonspor ve Galatasaray'da ilgileniyordu. Ancak Beşiktaş'ın Emirhan Topçu'nun transferini bitirmeye çok yakın olduğu öne sürüldü. Emirhan, kariyeri boyunca Süper Lig'de 44 maça çıkarken, güncel piyasa değeri 4,3 milyon euro. Yeni transferler ve ayrılıklar konusunda süreci yakından takip eden Beşiktaş, kadrosunu güçlendirmek adına adımlar atmaya devam ediyor. Takımın yeni sezon hazırlıkları, teknik direktör Van Bronckhorst'un önderliğinde büyük bir titizlikle yürütülüyor. Özellikle orta saha ve forvet hattında yapılan transferlerle birlikte Beşiktaş'ın bu sezonda şampiyonluk yarışında iddialı olacağı konuşuluyor. Geçen sezon yaşanan iniş çıkışlardan ders çıkaran Beşiktaş yönetimi, transferlerde daha dikkatli ve stratejik adımlar atıyor. Bu kapsamda, kulübün finansal durumu göz önünde bulundurularak yapılan transferler, takımın başarısını hedefliyor. Taraftarlar da yapılan transferlerle birlikte yeni sezona umutlu bir şekilde bakıyor. Teknik direktör Van Bronckhorst, transferlerin yanı sıra mevcut kadronun performansını artırmak için de yoğun bir çalışma içinde. Antrenmanlarda oyuncuların performansını yakından takip eden teknik heyet, yeni sezon öncesi takımın fiziksel ve mental olarak hazır olmasını sağlamak için ellerinden geleni yapıyor. Öte yandan, Beşiktaş yönetimi, genç yeteneklerin takıma kazandırılması konusunda da çalışmalarını sürdürüyor. Altyapıdan yetişen oyuncuların A takıma entegrasyonu konusunda önemli adımlar atan siyah beyazlılar, geleceğin yıldızlarını bünyesine kazandırmayı hedefliyor.
Bu bağlamda, altyapıdaki yetenekli oyuncuların performansları da yakından izleniyor. Son olarak, Beşiktaş taraftarları, yapılan transferler ve takımın yeni sezon hazırlıkları konusunda oldukça heyecanlı. Özellikle hücum hattına yapılan takviyelerle birlikte, siyah beyazlıların bu sezon ligde ve Avrupa'da önemli başarılara imza atması bekleniyor. Taraftarların desteğiyle birlikte, Beşiktaş'ın yeni sezonda da adından sıkça söz ettirmesi hedefleniyor.